Bu şemamızda bir iş yerinin satın almış olduğu bir makinenin çalışması bir saatte o işletmeye kaça mal olur hesaplarını yapmaya çalışacağız. Bir makine alıyorsunuz. Bu makine işletmenizde çalışıyor ve bunun bir saatlik maliyeti kaça mal oluyor, bunu bilmemiz gerekiyor ki ona göre müşterimize hesap çıkaralım. Şimdi elimizde bir makine var ve bu makine ile ilgili bilgiler bunlar. Makinenin maliyet fiyatını 1 milyon olduğunu düşünelim ve bu makineyi 10 sene sonra tekrar alacağız. Çünkü 10 sene sonra bu makine, elimizdeki makine dökülecek. 10 sene sonra 1 milyon 250 bin TL'ye yeni makine alacağız. Diyelim ki bu makine 2 vardiyalı çalışıyor ve bir yılda toplam 3600 saat çalışacak. Elimizde birkaç başka veri olması lazım. Mesela bu makinenin masraflarından amortisman hesabı %10 olarak olduğunu düşünelim. %10 eskime payı amortisman. Faiz olarak yılda %5 hesaplayalım. Bu makine çalışırken 25.000 euroluk ek masrafları olsun ve bu makinenin yıllık bakım masrafları olacak. Bu da maliyet fiyatının %4'ü olsun. Makineyi kuracağımız bir yer var. 40 metrekare. Yıllık kirası metrekare üzerinden 300 lira olduğunu düşünelim. Neden böyle bir kira düşünüyoruz? Çünkü eğer biz bu makineyi bu yere kurmasaydık bu yeri kiraya verebilirdik.
Makine elektrik kullanacağından dolayı kullanmış olduğu elektriğin 20 kuruş olduğunu, 150 kilowatt saatin 20 kuruş olduğunu düşünelim. Ve bu makineyi iki kişi kullanıyor. İki vardiyada iki kişi kullanıyor ve iki kişinin sosyal sigortalar, maaşları, her şeyleri dahil 97 bin lira toplam maaşları olsun. Peki bu makine bir saatte işletmeye kaça mal oluyor? Bunu bu noktalardan hareketle hesaplamaya başlayabiliriz. Sırayla önce amortisman hesabından başlayacak olduğumuzu düşünelim. Amortisman, yani bir makinenin eskime payı 10 senede eskiyeceğini düşünelim. Öyleyse 10 senede eskiyecekse ve yeni alacağımız makinenin değerini 10'a bölüyoruz. %10'unu yıllık masraf olarak kayda alıyoruz. Bu ne kadar yapar? 1 milyon 250 çarpı %10. 125 bin. Gelelim faizlere. Faizleri elimizdeki makinenin maliyet fiyatlarına göre yapmak zorundayız. Elimizdeki makinenin maliyeti 1 milyonsa bunun tamamı üzerinden değil, yarısı üzerinden 1 milyonu 2'ye bölüyoruz. Yani 500 bin. 500 bin çarpı %5. Bu şekilde. Bunu unutmamak lazım. Makinenin maliyet fiyatını 2'ye bölüyoruz. Ve bunu %5'ini faiz olarak hesaplıyoruz.
Bu satıra sığmadığından dolayı biraz küçültelim. Çok küçük oldu. Biraz büyüteyim. Evet, böyle güzel. Ne kadar yapar? 500 binin %5'i 25 bin. Makineye gerekli diğer takımlar zaten fiyatı belli. 25 bin. Bunu olduğu gibi alabiliriz. Olduğu gibi 25 bin gider olarak kayda geçiyorum. Makinenin yıllık bakım masrafları maliyet fiyatının %4'ü dediğimize göre maliyet fiyatı neydi? 1 milyon. Bunun %4'ü 40 bin olur. 40 bini kayda alıyorum. Makineyi kuracağımız yeri de hesaplamamız gerekiyor. 40 metrekare, metrekaresi yıllık 300 TL olduğuna göre 40 çarpı 300 ne yapar? 12.000. 12.000 TL'yi de masraf olarak geçiyoruz. Dediğim gibi eğer biz bu makineyi buraya kurmasaydık bu yeri başkasına kira verebilirdik. Kira vermediğimize göre hesabını yapmamız lazım. Gider olarak. Makinenin kullandığı elektrik 150 kWh saat 20 kuruştan kaç saat çalışacaktı makinemiz? Yukarıda not düşmüştük. 3600 saat. 3600 150 kWh saat ve 20 kuruştan hesapladığımız zaman 108.000 TL yapar. Bunu da kaydediyoruz. Ve son olarak makineyi iki kişi kullanıyor demiştik. Toplam maaşları 97.000 TL. 97.000 TL'yi de olduğu gibi Kaydımıza geçiyoruz. Ve böylece makinenin yıllık masraflarını sıralamış olduk. Yıllık masraflarının toplamı ne kadar? Yıllık masraflarının toplamı ne kadar? Bu sırayı hesaplattırıyorum. 432.000 TL yıllık masrafı. Yıllık masrafı 432.000 TL olduğuna göre bir saatlik masrafı ne kadardır? Bundan gerisi çok kolay. 432.000 TL'yi 3600 saate böleceğiz. 3600 saate bölersek ne çıkar? Saatte 120 TL çıkar. Yani bu makine bir saatte 120 TL'ye mal olmaktadır. Bir saatte 120 TL. Bir saatte 120 TL'ye mal olduğunu öğrendiğimiz bu makineyi başkalarına kiraya verdiğimiz zaman veya başkaları için bazı işlemler yapacağımız zaman ana masraf olarak hemen saat ücretini 120 TL olarak düşünmemiz gerekiyor. Bunun üzerine eğer başka ek masraflar yapılacaksa, ki bu da müşterinin isteklerine göre şekillenebilir. Ek masraflar yapılacaksa onlar da ayrıca hesaplanabilir. Ama genel olarak makinenin veya bir arabanın, örneğin bir arabanız vardır, aynı ölçülere uygun. Çıkaracağınız ve ekleyeceğiniz başka masraflar olabilir. Bu şekilde bir arabanın saat ücretinin kaça mal olduğunu, bir beton pompanız olabilir. Pompanın saat ücretinin kaça mal olduğunu bu şekilde bulabilirsiniz ve hesabınızı, kitabınızı daha iyi takip edebilirsiniz.